Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda e, Kara Sultan ve İspenç kırmalarımızın yeni yerini göstereceğiz. Şöyle kilitlemiştim kapıyı. Bu bir bizim köpeklerin kulübesiydi. Eniklerimizi verdiğimiz için kulübeyi boş kaldı. Ben ne dedim? Buraya alayım. Neden? Kuluçkalık yumurta üreteceğim ve şikayetler vardı. Onlardan dolayı. Ve kaçıyorlar. Hani hatırlıyor musunuz siyah inciyi ve siyah incinin şeyine, karısını, karısı işte, neyse. Ee, sabah yemlemesi, yem veriyorum şu an. Siz küçücüktünüz, size yeter bu yem. Bir de su vereceğim size. Burada şey var. Suluklar var da buz tutmuş. Bakın ne kadar soğuk olduğunu. Buz tutmuş. Siyah inci e, ve siyah e, adı şeydi ya. Unuttum. Bir değişik ismi. Değişik diye koymuştum. Ya size bayılıyorum ben. Bir fotoğraf alayım mı? Size ben bayılıyorum. Şşş. Ne? Horoz dediğin karısını dövmez kızım. Sen niye dövüyorsun? Niye dövüyorsun sen karını? Evet, mükemmelsiniz. Ve e, siyah inciden şikayet vardı. Şşş, yapma. Bu sebebi de şey. <clears throat> Şu hayvanlarımıza da yem verelim. Onlar da aç. Sabah sabah. Kilit bozulmuş. Böyle dursun. Arkasına şunu koyalım. Ve dediğim gibi kilitliyorum. Çünkü çok sevilen bir yer burada. <clears throat> Yani kaybolmasını istemem. Hadi gelin. Bir dakika. Bunu da akşam verelim. <clears throat> Yeni yumurtalar gelsin. <clears throat> Ve şuraya çıkmışlar. Şu kısma tünemişlerdi. Bunlar uçan ırk olduğu için. Babaannem geldi, tavuklara baktı. Ondan sonra böyle kuluçkalık yumurta üretimine başlamıştır. Kuluçkalık yumurta satmıyorum. Ee, e, isteyen de olmaz zaten çünkü bu ırk bizim burada seviliyor. Genelde yollayamam kargoyla da. Ama bu çok güzel çıktı. Aferin kızıma. Rengine bak ya. Size bayılıyorum. Gülübük. Ya şunun küküle bak ya. Yerim seni. İlk size çok pahalıydınız ama almışım. O kadar pahalıydılar ki anlatamam. Şu an bunların değeri e, elli ve yüz T L. Çift iki yüz satış gördüm. <clears throat> Ben size bir de <clears throat> abi kaçtı. Bir dakika, ben bunu tutup geri geliyorum. Yani kaçmanın sebebini sorabilir miyim? Hemen iki dakikada tuttum seni. Şu bir daha kaçırmamak için elime <laughs> aldım. Özür dilerim Şila. Kızım bak çabalama bir dakika. Aldım içeri. Abo yemin yollar. Ya hepiniz mi zalimsiniz? Al boğazında kaldım hasta. Aldık yemimizi. Şimdi kaçmamaları lazım benim için. Çünkü çok sabırsız bir ırklar. Hemen hiçbir yerde durmuyorlar. Yapma. Yapma kızım. Bu arada arkadaşlar şöyle koyup bunları örtelim. Buraya da <clears throat> Mastan'ı ve e, ben kırmızı hinti, hinti çok seviyorum. Kırmızı çıkartacağım. Mastan. Bunu bir de şu hanımefendiyi, güzel hanımefendiyi. Bundan çok iyi anlaşıyorlar. Günde iki kere eşliyor. Döl oranı mükemmel çıkıyor. Bu pis olmuş. Bu mesela şu an şeyin, Mastan'ın civcivinin yumurtası olacak. Kuluçkalık yumurta üretimine her zaman başlamışlarım. Ee, dediğim gibi satışımız yok. Satış yapmıyorum. Kargo yollayamam. Ama eğer bu Yıldızeli Sivas aralarında köylerde olanlar gelip Şşş, hayır güvenmeyeceğim.
Ee, gelip benden yumurta alabilirler. Parasız, bedava. Gelen takipçilerime yollayabilirim. Ee, böyle iki tane de yumurtamız varmış. Her gün altı yedi tane yumurta alıyorum. Masta'nın ve e, Brahma'nın yumurtalarından Brahma kırmaları olarak bu da duruyor. Brahma kırması da isterler varsa gelsinler. Şimdi yemimizi götürüyorum. Ee, hayvanın çok azaldığı için yemimiz yetiyor bu kadar. Hayvanları bırakıyor bile. Bu saman da içinde malzemeler var. Bunlar bir sürpriz. Bir yeni ırk için sürpriz. Yemlik falan suluk var. Şimdi su verelim. Dışarıdaki hayvanlara su vermiyorum. Sadece şeye vereceğim. Bakın eşliyorlar. Kırmızı. İçerideki hayvanlarıma yani ispenç ve kara sultan kırmalarıma buzu çıkartın. Mastan ötüyor. Şimdi bu suyu koymak tam bir zulüm olacak benim için. E, kamerayı kapatıyorum. Koyamıyorum. Değnene gitmem gerek. Bana yan bakıyor. Vuracak herhalde. Oo, oo. Evet, suyumuzu koyduk. İnşallah kaçmazsınız. Arkada malzemeler var tabii ki. Onları da sıcak olsun diye koydum. O bir, iki, üç, dört, beş, altı parmak. Nasıl? beş parmakmış. Ya siyah biraz gider misin lütfen? Bak bak bak. Oğlum git ya, bura artık senin yerin bak. Alışacaksın eminim. Kuluçkalık yumurta başlamıştır. Neyse, videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın.